Ama yani gerçekten bir şeye odaklanmayınca da iş çıkmıyor. Çok fazla her işten biraz biraz yapınca sıkıntı olabiliyor yani.
Böyle hani güven bizim için çok önemli esas. Klasik bir geyik laf gibi olsa da bu yani şu anda ama gerçekten bizim öyle bir reputation'ımız var çok ciddi.
Evet. Evet.
Biz buradan yürümek istiyoruz mesela yatırımda.
Evet.
Onun için sizin yani web sitenizde de okudum yani bakış açınız çerçevesinde.
Evet.
Bir yatırım biz danışmanlığı da bir kere konumlanmak istiyoruz.
Evet.
Londra'dan kendimizi çıkarıp böyle kuzey oralarda uzmanlaşmak istiyoruz.
Hı.
150-200 binlik arasındaki böyle buradan bir şey bir anlam ifade etmiyor. Yani Newcastle bölgelerinde hani araştırırken sizin adınız orada şey geldi.
Evet, evet. Hı hı. Yani aslında bulunduğumuz bölge olarak iyi bir bölge. Leicester ve etrafında odaklanmış olsanız belki bir köprü oluşturulabilir. Siz daha çok daha mı kuzeye gitmek istiyorsunuz bilmiyorum ama Birmingham biraz pahalı ama yani Birmingham'dan daha ziyade Leicester ve etrafı bir
Yok yok o yok o Birmingham. Birmingham zaten şu an daha da yükselecek. Leicester'da nispeten pahalı ama Liverpool, Manchester klasik.
Liverpool'da da şey çok yani ucuz olan yerlerde de kiracı profilleri kötü. Bölge olarak çok iyi olmadığı için Sheffield'da da yine mesela Sheffield'da da uygun yerler var ama orada aynı.
Mesela Derby bölgesi şu an çok avantajlı.
Tamam, evet.
Oradan şey yapıyoruz. Yani Amazon deposunu falan bulduk.
Hmm.
Hani evet göçmen bölgesi ama göçmenler de hani iyi bulduğun zaman kira ödüyor. Mesela arkadaşımız şu an bir Sheffield'da 2 yıl kira garantisi veriyor ve yapıyor da yani.
Evet. Biz şu anda biraz ekibi de genişleterekten şu an Londra odaklı bir şeyler yapmaya planlıyoruz. Burada birkaç yeni proje falan var. İşte bu Barclay gibi değil de biraz daha ufak developerlar var şimdi bizim görüştüğümüz. Gatwick Havaalanı'yla da 700 otoparklık bir otoparkı var otelin. Onunla da bir anlaşma yapmışlar. Arabalarını park ediyorlar. Yani böyle bir kontratı da var. Böyle bir değişik bir farklı şeylere de yöneleceğiz. Hani bu anlamda sizin marketing kanalından bir şey olursa hani bunları biz paylaşırız sizle. Hani belki oralardan bir şeyler çıkartabiliriz.